Değerli izleyenler, burası e,
Bir dakika bekle.
değerli izleyenler burası Düzler Çevre Yolu ve e, Yedi Bahçe Zeytinciliğin e, fabrikası önündeyiz. Yine burada bir trafik kazası var. Burada çok sık trafik kazaları oluyor. Sık sık biz de yayın yapıyoruz. Bu bölgede bir e, yol hatası olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bu kadar trafik kazası olmaz. E, nitekim bir araç daha burada kaza yaptı az önce. Onu da size e, görüntülüyoruz. E, burası e, trafikte kara nokta olarak geçiyor bütün literatürde bu, bu tip bölgeler. Burasının bir kara nokta olduğunu düşünüyoruz ve yetkilileri bu konuda önlem almaya çalışıyoruz. E, bugün can kaybı yok. E, bu mutluluk verici bir şey ama her an e, çok üzücü bir can kaybı da yaşayabiliriz. Lütfen dikkat etsin e, karayolları yetkilileri ve ilgililer.
Şimdi e, öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Tamam, buyurun.
Aracımızın kaydığı noktayı görüyorsunuz.
Evet.
Aracımız orada taşa takıldı, devrildi en sonunda. Bir yolu alabilir misin?
Siz Bandırma yönünden geliyorsunuz.
Bandırma yönünden geliyor. Bir yolu alabilir misiniz?
Evet.
Bakın araç da geçiyor. Aracın yolunun şu orta kısmı çökük. Bakın şuradan su kanalı geçiyor. Kanalın üstünün olduğu nokta çökük. Ben burayı videoya aldım. Geçen araçların nasıl bir tümsekten sektiğini videosunu aldım.
Evet.
Asfaltımız çok eski bir asfalt. En küçük bir yağmur tanesinde bu yol aşırı bir kayganlaşma haline geliyor. Ki bu yolda traktörler, iş makineleri çalışıyor. Etrafımız zeytinlik bahçesi.
Evet.
Gördüğünüz gibi aracımızın son hali bu. Aracımızı sola yatırdık.
Aracı siz mi kullanıyordunuz?
Ee, aracı kullanan arkadaşımız kontrol amaçlı hastaneye götürdük.
Tamam, şöyle diyelim. E, tamam. Bandırma yönünden ERDEK yönüne gidiyorsunuz.
Bandırma yönünden ERDEK yönüne gidiyorduk.
Ama yolun ters yönüne, sol tarafa araba kaymak suretiyle.
Evet, araç buradaki tümsekten, yolun çökük olduğu kısımdan bakın görebilirsiniz.
Evet. Evet.
Kamerada çıkar mı bilmiyorum. Orada araç kaydığı zaman, ki ben burayı videoya aldım.
Evet.
Videoları da size ulaştırırım. Siz de paylaşırsınız.
Evet.
Bu noktada araçlar çok aşırı sekiyor. Aracımız sekti. Yağmurun da etkisinden dolayı aracımız kaydı. Kayınca buraya sol tarafa istemediğimiz olay gerçekleşmiş.
Evet.
Bununla alakalı ben karayollarına dava açacağım şimdi. Bakın daha öncesinden de burada bir sürü aracın kaza izleri var. Plastik parçaları, cam parçaları, kopuk ağaçlar.
Evet.
Görüyorsunuz.
Evet, geçmiş olsun.
Sağ olun.